Bolulu vatandaşların sorunlarına çözüm bulmak amacıyla M H P Bolu İl Başkanlığı tarafından Bolu'ya sahip çıkıyorum projesi başlatıldı.
Milliyetçi Hareket Partisi Bolu İl Başkanlığı olarak siyasi çekişmeler, kişisel ikballer ve ihtiraslar arasında sahipsiz bırakılan Bolu'muzun sorunlarına çözüm üretebilmek için Bolu sahipsiz değil diyerek yeni bir farkındalık projesi başlatıyoruz.
Proje kapsamında açılan m h p bolu nokta com slash anket iletişim sitesiyle vatandaşlar yaşadıkları sıkıntıları direkt olarak il başkanlığına aktaracak.
Birlikte çalınmadık kapı, sıkılmadık el, gerilmedik gönül ve çözülmedik sorun bırakmayacağız. Milliyetçi Hareket Partisi Bolu İl Başkanlığı olarak sizlerin sorunları neredeyse bizler de çözüm için orada olacağız.
Sorunların çözümü için M H P il yönetimi yerelde ve genelde girişimlerde bulunacak.
Bolu'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı w w w nokta m h p bolu nokta com internet sitemizde hazırladığımız Bolu'ya sahip çıkıyorum sayfamızda yer alan anketimize katılmaya davet ediyorum. Haydi gelin hep birlikte Bolu'ya sahip çıkalım.